N B A resmi partneri Castrol ile N B A All-Star hafta sonuna yaklaşıyoruz. Biz de performansını zirveye taşıyan Mehmet Okur'un iki bin yedi yılındaki All-Star macerasına şöyle bir geri dönmek istiyoruz. O dönemde Utah Jazz'ın yıldızlarından biri olan Mehmet Okur, özellikle iki bin dörtteki Detroit Pistons'ta şampiyonluk yüzüğü elde ettiği o çaylak döneminden sonra Utah Jazz'da artık Deron Williams ve Kirilenko gibi isimlerle beraber takımın ana taşıyıcı isimlerinden biri olmuştu. iki bin altı iki bin yedi sezonu çok iyi geçirirken, ki bir önceki sezonu da muhteşem istatistiklerle geçirmişti ki, e, double-double anlamında önemli bir isme dönüşmüştü Mehmet Okur. Modern bir beş numara, hatta dört numara olarak forma giyebiliyordu. Ve o dönemde, e, hem Allen Iverson'ın üstüne de Steve Nash'in sakatlıklarıyla beraber, e, yerine N B A yönetiminin, o dönem David Stern vardı ki N B A'in, e, genel sekreteri, yani başkanı seçiyor biliyorsunuz, e, yedek All-Star'ları ve hem, e, Ray Allen, e, ve Josh Howard'la beraber, e, seçilen üç isimden biri olmuştu. Steve Nash'in yerine seçilmişti Mehmet Okur ve tarihi bir başarı imza atmıştı. Bizim basketbol tarihimizde iki binler tabii ki ayrı bir yere sahip ve o iki binler hikayesinde önemli bir yerde duran Mehmet Okur bir de böyle bir mihenk taşına imza atmıştı. iki bin dörtteki şampiyonluk yüzüğünden sonra bir de iki bin yedide tarihi bir başarıyla o Şubat ayında N B A All-Star maçında yer almıştı. Hatırlanacaktır belki, e, hem Shaquille O'Neal'la yaptığı savunmayla hem de biraz ilk yarıyı heyecanlı, e, oynayıp toptan çok uzak kalarak ama ikinci yarıda, e, attığı dört sayıyla yaklaşık da bir on beş dakika süre alarak, e, hem kendi kişisel hafızasında hem de Türk basketbol hafızasında özel bir, e, yere kavuşmuştu Mehmet Okur. Şimdi bugünden o güne baktığımızda tam on sekiz yıl sonrasında Alperen Şengün, e, Türk basketbol tarihinde N B A All-Star maçına çıkacak ikinci Türk basketbolcu olma unvanına erişti. Ki, e, Mehmet Okur da kendisine on sekiz yıl sonra gelen bu başarıyı hemen sosyal medyada kutlayan belki de ilk isimlerden biri oldu. Bir uzun, e, belki de kültürü geçişi de söz konusu oldu. İki modern uzun, bu dönemin modern uzunu Alperen Şengün ve o dönemin belki de öncü modern uzunlarından Mehmet Okur. Ki iki bin yedi All-Star maçında Kobe Bryant da M V P olmuştu. LeBron James'le hem de çekişmesinde. E, Mehmet Okur da tabii ki o maçta yer alarak bu tablonun bir parçası olmuştu. Bakalım bu sene iki bin yirmi beş All-Star maçında San Francisco'da, ki o dönem Las Vegas'taydı maç, Las Vegas'tan San Francisco'ya on sekiz yıl sonra bizim Türk basketbolu için bu önemli bağlantıda nasıl bir maç izleyeceğiz? Alperen nasıl bir performans gösterecek? Tabii o maçta yer almak, sahneye çıkabilmek, o parkede olabilmek bile, e, önemli bir mertebe. Büyük bir apolet takıyorsunuz. İki önemli oyuncumuz da bu konuda Türk basketbol tarihimizde teşekkürü borç biliyoruz tabii ki.